Arkadaşlar buradayız.
Marmara temiz kalsın, balıklar nefes alsın. Marmara temiz kalsın, balıklar nefes alsın.
Taklit yapmana gerek yok ki. Zaten buraya girdin mi ölürsün.
Burada büyük ihtimal evet.
Şunun ne olduğunu çözemedim. Plastik.
Tekne brandası. Neymiş?
Tekneyle geçecekmişiz.
Marmara Deniz Temizleme Günü'ndeyiz. Dalgıçlar şu anda denizden bilumum eşyaları çıkartıyorlar. Başladılar. Toplam yaklaşık yarım saat sürecek bir etkinlik. Yarım saat içinde çıkarabilirlerse. Gördüğünüz gibi çuval, halat parçası, kapı tokmağı gibi parçalar var. Ve bol miktarda balçık, branda, bir de şurada mavi bir tekne döşemesi var. Çıktı. Bu tekne döşemesine deniz yıldızları yapışmıştı. Onları tabii ki de denize geri bıraktık. Şu ana kadar neler çıktı? Sizden kısaca özetini alabilir miyiz?
Muhtelif plastik kesik kutular, şişeler, usturmacalar, sandalye ayakları, teneke kutular, çay bardağı bile çıktı, cam, bira, bira şişesi, yangın tüpü 2 litre.
Tüp gaz başlığı.
Çıkan canlılar var mıydı? Yengeçler
Yazdınız mı onu?
Yok,
vesaire.
Tüp gaz.
yazacağım şimdi. Tüp gaz başlığı. Yengeç, balık, midye, istiridye, onları hemen atmaya çalıştık.
Merhaba.
Denizin altında durum nedir?
Hala kirli. Çıkartmaya çalıştığımız bazı şeyler vardı, kaybettik.
Görüş nasıl?
Çok kötü.
Bize şöyle anlatabilir misiniz?
Yani aşağı indiğimizde her şey neta gibi gözükse de dipten balçık kalkıyor. Balçık kalktığı zaman da görüşü de kaybediyoruz, arkadaşımızı da kaybediyoruz.
Ayağımızın altında şu an bir turuncu bir varil var. 5 dalgıç onu çıkarmaya çalışacağız.
Onun içinde beton var.
Olmaz mı?
Elimi soktum.
Tonoz var mı?
Beton var içinde. Onu atmışlar, içi beton doldurmuş. Onu ancak hop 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 Gökhan.
Lastiklerin dişleri iyi mi?
Gemileri görüyor musun? Yani idare eder.
İyi vallahi, geçer muayeneden.
Böyle şey yapsak yeter. <laughs>
Gençler aşağıda neler gördünüz anlatabilir misiniz? Durum nasıl?
Ya aşağıda neredeyse hiçbir şey göremedik.
Evet, görüş aşırı kötüydü.
Gördüklerimiz de bunlar. Ya bulabildiğimiz bunlar.
Görebildiğimiz, toplayabildiğimiz bunlar.
Aynen, en çok biz gördük.
Bunların hepsi bizim. Oo, süper. Tabak bile çıkmış yani
Hayır, lastik.
Tabak bile var.
maşallah.
Direkt pikniğe hazır. Çocuk için şey de aldık.
Bu scooter niye atmışlar denize acaba?
Ya üzülmüş biri.
Düşmüş herhalde.
Biri atmış, üzülmüş.
Biriyle beraber düşmüşse kötü olmuş.
Yani.
Başka ne söyleyeceksiniz?
Ben yüzük bulurum diye çok ümit etmiştim ama bulamadım yani. <laughs> Evet, bulamadım.
Ki buradan halkımıza ne mesaj vermek istersiniz?
Lütfen elinizdekilerin değerini bilin. Hiçbir şeyi hiçbir yere atmayın. Hem denizimizi hem de kendi hayatınızı koruyun lütfen.
Şimdi ben de aslında kendimce dalgıcım. Bugün Satıh'tan desteklemeye geldim arkadaşlarımı. Maalesef ülkemizde gündem olan müsilajdan sonra deniz temizliği artsa bile deniz kirliliği de arttı. İnsanlar da bu konuda bilinçlendirme çalışmaları sürüyor ama buna desteğin de artması gerekiyor. Yani eğitime erişilebilirlik konusunda halkın en düşük kesimine bile hitap edebilmemiz gerekiyor. Çünkü unutmayın ki oksijenimizin, havamızın çoğu denizlerden geliyor. Bunu unutmamak lazım.
Evet. Marmara Denizi'ni Tuzla sahilini temizleme gününde dalgıçlarımız temizleme işlemini bitirdi. Çıkan şeyler bunlar işte yangın tüpü, plastik atıklar, bir herhalde teknede masa olarak kullanılan bir şeydi bu. O atılmış. Şöyle skuter, çocuk skuturu. Ondan sonra bu neydi? Duba. Duba. Şu da duba olarak kullanılıyor herhalde. İçi dolu bir bidon. Motor parçaları, brandalar, demir konstrüksiyonlar, gemilere ait herhalde bunlar. Lastik gördüğünüz gibi. Halatlar, çubuklar, demir. İşte yatlarda, teknelerde kullanılan sebze meyve şeyleri herhalde sepet, bira kutuları, ambalaj atıkları. Yani lütfen doğayı koruyalım. Plastik atıkları doğa eritemiyor.
İnsanın çevreye, suya, tabiata verdiği zararı suyun altında görüntüledik, gördük, şahit olduk. Başkanımız Eren Ali Bingöl'ün Denizci Ufku'yla daldık. Piri Reis Üniversitesi Derinlere Saygı Dalış Topluluğu İnci Dalış Merkezi buradaydı. 25 dalgıç 40 dakika boyunca inanın elinden geleni yaptı. Para verseniz yapılacak bir iş değil. Yevmiye ile insan tutsanız yapılacak bir iş değil. Buradaki insanların hepsi doğayı, denizi, vatanı sevdiği için bunu yapıyor. Lütfen denize, doğaya çöp atmayın. Çıkartması çok zor. Hem bulmak, görmek hem de onu kaynadığı habitattan söküp almak çok zor. Bir sürü zorlukla karşılaşıyoruz. Denizler Bu hoyratlıkla kirletilirse gelecek kuşaklara bırakacak bir maviliğe sahip olmayacak. Tuzlalılara sesleniyorum. Lütfen denize çöp atmasınlar. Şu güzelliği, İstanbul'un bu mümtaz şehrinin, kentinin doğallığını koruyalım.
Marmara temiz kalsın, balıklar nefes alsın. Bir daha. Marmara temiz kalsın, balıklar nefes alsın. Son kez. Marmara temiz kalsın, balıklar nefes alsın. Teşekkürler arkadaşlar. Alkışlar dalgıçlara.